Hastanede yaptığımız omurga cerrahisinin çoğu şeyin yanlış olduğunu fark ettik.
We learned that everything we were doing in the hospital as concerns spine surgery was wrong.
Ayaktan cerrahi merkezlerine geçtikten sonra, cerrahi yaklaşımımızdan hasta bakımına kadar her şeyin yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini keşfettik.
And it took our leaving the hospital and going to the so-called ambulatory surgery centers to discover that. Everything from the way we approach patients, to the types of surgeries that we do, to the anesthesia that we employ, to the biologics we use, to the philosophies of hospitalization itself were wrong.
Eski yöntemler, hastaların ihtiyaçları ve yaşam tarzları üzerinde yeterince durmadan, sadece cerrahiyi ve tıbbi süreçleri ön plana çıkarıyordu.
And that we could change culture, remove wasteful processes, have a stake in the economics of the healthcare system, and deliver cheap, efficient, and patient-focused care.
Oysa doğru yaklaşım, hastaya odaklanarak verimli, düşük maliyetli ve etkili bir bakım sağlamaktır. Omurga cerrahisinde gereksiz ve işe yaramayan yöntemlerden vazgeçmeli, daha etkili ve hastanın ihtiyaçlarına uygun yenilikçi cerrahi yöntemler geliştirmeliyiz.
And in spine surgery, we approach spinal pathology with crude, bloody surgeries, with long hospital stays, with a devotion to MRI and CT scans, but without an emphasis on what that meant to the patient's lifestyle or his needs.
Teknolojiyi doğru kullanarak verimliliği artırmalı ve hastaların iyileşme sürecini hızlandırmalıyız. Bu değişiklikleri başarmak, sağlık sistemine katkı sağlamak ve hastaların hayatını daha iyi hale getirmek için önemli adımlar atmalıyız.
But are arguably the most talented surgeons in the profession. Dedicated, day in and day out, doing a service to their patients and doing it beautifully and brilliantly.
Teşekkür ederim.